Merhabalar, sağ olun. Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sağ olasın.
Pegasus Hava Yolları firması yetkilileri Cumhuriyet Bayramı'nda ilk seferin yapılacağı Zafer Havalimanı'nda incelemelerde bulundu. Zafer Havalimanı Koordinatörü Serhat Soğukpınar, Pegasus Hava Yolları Yer İşletme Direktörü Boğaç Uğurlu Tegin, Satış Direktörü Emre Pekesen ve beraberindeki heyet havalimanında inceleme yapmak üzere Kütahya'ya geldi. Heyeti makamında kabul eden Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça, Zafer Havalimanı'nın Kütahya için bir dönüm noktası olduğunu söyledi. Zafer Havalimanı'nın bölgede Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak illerinin yanı sıra Eskişehir'e de hizmet vereceğini vurgulayan İça, bölgesinde oldukça stratejik bir noktada bulunan Zafer Havalimanı'nda hac ve umre organizasyonlarının yapılabileceği konusu da gündeme gelmişti. Biz bu konunun değerlendirilmesi için ilgili mercilere bunu ilettik ve çok da sıcak karşılandı. İnşallah bunu da gerçekleştirirsek kendiliğinden bir doluluk oranı olacak ve cazibe merkezi haline gelecektir dedi. Havaalanı yapmakla işin bitmediğini, hava ulaşımının şehirle entegrasyonunun önemine dikkat çeken Pegasus Hava Yolları firma yetkilisi Boğaç Uğurlu Tegin, havayolunun kentle ilişkileri, altyapısı konularında Kütahya Belediyesi'nin gayretlerini görüyoruz. Bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Firma olarak heyetimizle gelip burada incelemelerimizi yapıyoruz. İncelemelerimiz olumlu geçmekte. Havaalanı hizmete girince kuvvetle muhtemel bizim de seferlerimiz başlayacaktır. Öğrendiğimiz kadarıyla bölgede üç yüz elli bin vatandaş yurt dışında yaşıyor. Bu onlar için de faydalı olacaktır. İncelemelerimiz sonucunda seferlerimizi planlamayı umuyoruz. İnşallah en uygun fiyatlarla Kütahya'yı dünyaya bağlarız diye konuştu.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah. Tabii. Sağ olasın. Ne yapıyorsun? İyi misin? Allah işini versin. Türk Hava Yolları'nın yanına hemen şurada koyalım.
Önüne koyun başkanım.
Önüne koyduk. Evvela bu önde. Pegasus öne geçti. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Lütfen çikolata falan aldınız.